Arkadaşlar, bugün sizlere Let's Run adlı seviyede, yani Geometry Dash'te Let's Run adlı seviyede 3 Silver oyunu nasıl alacağınızı göstereceğim. O zaman hemen başlayalım arkadaşlar. İlk oyunumuz şu an burada mıydı? Yok, değil. Şöyle bunları böyle yapıyorsunuz. Geçiyor böyle. İlk oyunumuz burada. Çok hızlıca tıklayıp alıyorsunuz. İlk oyunumuz için şöyle yukarı gidin, anahtarı alın ve oyunu alıyorsunuz yine. Üçüncü oyun sonlara doğru geliyordu. Bu kısımda. Ve Let's Run dedi. Hızlı basmanız gerekiyor o kısımda. O şekilde üçüncü coin'i de alabiliyorsunuz. Burasından sonra zaten bitmesine az kaldı seviyenin. Ve bitirdik. Bu şekilde 3 tane silver coin'i nasıl alacağınızı gösterdim. O zaman bay bay.